Gibi gösteriyorlar. Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesinde düzenlenen 4. Uluslararası Ehl-i Beyt Sempozyumunda konuşan gazeteci yazar Doktor Abdullah Terzi işte bu dikkat çekici tespitte bulundu. Terzi dini ve milli bütünlüğümüz üzerinde oynanan oyunları anlattı.
Şimdi Haçlı seferleri bugün İslam coğrafyasına yönelmiş durumda. Bunu yaşıyoruz ve görüyoruz. Türkiye bundan azade değildir. Türkiye bundan azade değildir, bunu bilelim. Bu oyunun bozulması gerekiyor. Bunu ancak Allah'ın Resulü'nün Nuh'un gemisi diye tarif ettiği bu Ehl-i Beyt gemisine, Ehl-i Beyt kalesine sığınarak, bu kaleden hareket ederek, Hacı Bektaş otağından yeniden Anadolu'yu manen fethederek başarabiliriz ve başarmak zorundayız. Şimdi Alevi kardeşime şunu öğretiyorlar. Diyorlar ki bu Hristiyanlar var ya, bunlar iyi insanlardır, hasadanlardır. Bunlar cennetliktir. Ama bu Sünniler var ya, bunlar Yezid taifesidir, kötüdür. Geliyorlar Sünniye de şunu söylüyorlar. Yahudi Hristiyanlar cennetliktir, bu Aleviler kötüdür, fenadır. Bunların yeri cehennemdir. Böyle demiyorlar mı? Kim söylüyor bunu? Sarıklı, cübbeli insanlar söylüyor. Kim söylüyor? Akademik cübbeli insanlar söylüyor. Alevi kardeşim de dikkat etsin. Caferi kardeşim de dikkat etsin. Allah'ı birleyen, Muhammed Mustafa'yı tasdik eden, Ehli Beyt'i seven Sünni kardeşin de senin kardeşindir, din kardeşindir. Asla ve kat'a Hristiyan ve Yahudi ondan üstün olamaz. Asla ve kat'a hayırlı olamaz. Çünkü Allah hükmünü Beyyine suresinde verdi. Şerrül beriye diye Allah'a şirk koşan, Kur'an'ı inkar eden o ehli kitabı tarif etti. Onlar insanların en şerlileri dedi. Şahit olmuyoruz bugün dünyada insanların en şerlileri Amerika'da değil mi? Avrupa'da değil mi? İsrail'de değil mi? Ve yine o Kur'an bize hayrul beriye, insanların en hayırları olarak da Allah'a, Resulü Muhammed'ine, getirdiklerine ve ehli beytine sadakatle bağlı olanları, yani sizleri tarif ediyor. İnsanların en hayırlısı sizlersiniz değerli kardeşlerim. Bu noktada günümüzde de İslam'ın doğru anlaşılması, kavranılması, yaşanılması hususunda Ehli Beyt'e sonsuz ihtiyacımız var. İşte bu sonsuz ihtiyacı gidermek üzere bir dahi insan çıktı. Bu Hacı Bektaş'ın torunudur. Hacı Bektaş'ın varisidir. Hacı Bektaş'ın misyonunu, medeniyet projesini, idealini günümüze taşıyan insandır. Profesör Haydar Baş hocamız önümüze bu Ehli Beyt Ehl-i Beyt iklimini açtı, Ehl-i Beyt alanını açtı. Allah'tan niyaz ediyoruz. Vatanımıza düşman çizresi çiğnetmesin, işgal göstermesin, namusumuz kirlenmesin. Ümmeti Muhammed'in de birliğine, dirliğine hepimizi hepimizi vesile eylesin diyor. Saygı ve hürmetlerimi arz ediyorum.
Kayseri, Trabzon, Balıkesir ve Ağrı.